Sizinle birlikte şu an oy standoff oynayacağız gördüğünüz gibi.
Kanka niye seçmiyor?
Şey, ben bu takımdan olmak istemiyorum. Olayım hadi olayım. Senin hatırın için. Dur, takım değiştirebiliyorum bak şimdi. Hemen çık, takım değiştir. Ya, takım değiştireceğim ben. Ya.
Kanka olmuyor.
Ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazen böyle şeyler oluyor. Ah, artık gerçek savaş başladı. Tüfek. Ben şunları alayım. Acıktım da yemek yiyeceğim. O vallahi billahi görmedim. Bak şimdi nasıl olacak? Boya verecektim ona, ne güzel boyalarım tertemizdi. Kendi istedi. Ya ben senin gibi.
Ne diyorsun lan tırmanışla?
Video çekiyor.
Bence kanka tarımalı allar. Burada çok zor.
Zor değil kanki, bana göre kolay. Sen zorlanırsın burada.
Adamlar bir girip bir çıkıyor.
Sen beni sniple öldürdün. Bununla öldüremezsin, hadi bay bay. Çekil bakayım. Babanız geldi. Aman da geldi.
İnsan
Neymiş? Ne dedi Hamza?
Bilmiyorum ki kanka.
O gibi bir şey dedi. Arkadaşlar bismillah. Kaçtır kaçtır kaç. Uy!
Oy!
Adamı nasıl uçurdum gördünüz mü? Görmeden. Adam bana sıkmaya çalışıyor. Ama ben onu sıktırırım değil mi? Bak ne güzel sıktırıyorum. Aynen bak. En güzel sıktırışımdan sıktırdım.
Kanka adamda ama sınıf vardı lan. Oha! Tam doğduğun yerde doğmuş.
Bekle az sonra ben sana bir şey.
Sen de onların doğduğu yere git. Orada direkt öldürürsün kanka.
Bak. Beni az önceki öldüren bir öldürsün göreceğim.
İşte oradaki.
Oha! Onun sinop sniper'ın da özellik var. Uy!
Oy!
İkisini birden üçlü combo. At. Uy! Uy, üçlü combo, üçlü. Bunları biz bir yıl nereye?
Yemeğe
Ya.
Sadece donunu değiştir.